سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد، وودع دنياي قلب.
Mesela bu Yahudiler, ben kendim açık söyleyeyim, küçükken şöyle ayetleri okuduğumda diyordum yani bir koskoca kainatın sahibi niye bir kavme lanet etsin? Mesela biraz önce lanetlenmiş. O ilgili ben baktım onlarca ayet var. Allah'ın peygamberlerin diliyle Allah'ın lanet ettiği bir kavim. Ama biz bakıyoruz o peygamberlerine yaptıklarını burada hocalarımız biliyorlar. Hazreti Musa o kadar ona çektiriyorlar ki düşün Hazreti Musa'yı onlara Allahu Teala diyor gidin işte bu Kudüs çevresine yerleşin, orayı imar edin. Gittiklerinde Hazreti Musa o sınıra gittiklerinde de Hazreti Musa'ya diyorlar ki biz diyor orada çok güçlü bir topluluk var diyor, Amalekler var, biz gelmiyoruz. Diyor senle Rabbin gidin savaşın diyor, biz burada oturucularız, itaat etmiyorlar. Ve sonra Allahu Teala onları 40 yıl Tih çölünde Mısır o Tih çölünde adeta birbirlerini parçalıyorlar. Orada 40 yıl sonra ancak Hazreti Davud Aleyhisselam Hazreti Musa ile gidiyorlar bugünkü Ölü Deniz'in yanına kadar gidiyorlar. Hazreti Musa orada vefat ediyor. Daha sonra Hazreti Davud Aleyhisselam'la beraber Kudüs ve çevresine yerleşiyorlar. Onu daha önceki sohbetlerimizde bu konuyu zaten anlatmıştık. Ve mesela bakıyorsun peygamberlerini öldüren tek kavimdir. Hazreti Zekeriya'yı içerisinde testereyle ikiye bölüyorlar. Hazreti oğlu Yahya'yı yine taşlarla şehit ediyorlar. Ve Hazreti İsa'yı da katletmeye gidiyorlar. Şehit etmeye giderken Allahu Teala onu göğe yükseltiyor. Yoksa onların niyeti Hazreti İsa'yı da düşün, Hazreti İsa onlara peygamber olarak gönderilmiş. Hazreti Zekeriya peygamber olarak gönderilmiş. Hazreti Yahya peygamber onları o ateşten kurtarmak üzere gelen o peygamberleri şehit etmişlerdir. Dolayısıyla böyle bir Yahudi kavmiyle karşı karşıyayız.
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.